Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bu ekskavatör Scoop'un evi. Bakalım Scoop bu akşam ne yapıyor? Duyuyor musun? Bu hışırtı nereden geliyor?
Ha? Ki, kim var orada?
Scoop, korktun mu? Kutuların arasına biri mi saklandı?
Kim var orada? Ha?
Yine bir hışırtı var. Scoop bu seslerden çok korkuyor. <laughs> Buzdolabının arkasına mı saklanıyorsun?
Scoop. Ah. Scoop. Merhaba uykucu. Hadi gidelim.
Leo, Scoop gece uyuyamadı. Evinde garip sesler vardı.
Hmm. Hmm. Bütün gece burada ne yaptın? Yedin mi?
Keşke. Evdeki hışırtının nereden geldiğini öğrenmeye çalıştım.
Karanlıkta bir şeyi bulmak zor. Bir şey göremiyorsun. El fenerin yok mu?
Küçük kamyon Leo fenerin parçalarını bulmaya gitti.
Ha? Oh. Aa! <laughs>
Leo bir şey bulmuş.
Ha? Hı?
Ha?
Merhaba Lea.
<laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ha? <laughs> Scoop'un sorununu çözüyorum.
<laughs>
Scoop evdeki hışırtının nereden geldiğini bilirse korkmasına gerek kalmayacak ve rahatça uyuyabilecek.
Bak ne buldum.
Lea da arkadaşlarına yardım etmek istiyor.
<laughs>
Merhaba.
<laughs>
Bak neler getirdik.
Bunlar fenerin parçaları. Gövdesi boruya benziyor. Ön kapağı biraz daha geniş. Buradan ışık yayılacak. Arka kapağı. Reflektör. Bu küçük ayna ışığı ileriye yansıtıyor. Lambayı takalım. Lambayı koruyucu cam ile kapatalım. Açma ve kapama butonu.
Bakın, burada ayak izleri var.
Işık tutup bakalım. Oo.
Ay.
Arabalar pillerini unutmuşlar.
Merhaba. El fenerimiz çalışmıyor.
Gündüz vakti fenerle ne yapacaksınız?
Scoop'un evindeki hışırtıyı kimin çıkardığını bulacağız.
Bize pil lazım.
Hangisi olsun?
Bu çok ince.
He?
Bu da olmaz.
Hmm.
Bu olur.
He.
Fenere iki tane pil takalım.
<laughs> Artık çalışıyor.
Ha?
Teşekkürler Lifty.
Fener çalışıyor. Gidip Scoop'un evindeki hışırtının nereden geldiğine bakabiliriz.
Baksanıza.
Gidip bak.
Burada bir delik var.
Demek ki delikten eve girmiş.
Bugün onu yakalayacağım.
Sana yardım edebilirim.
Aa?
Ben de.
Ben korkuyorum. Ee, e.
Korkma. El fenerimiz var ya.
Hava karardı. Scoop feneri açtı. Hadi onu bulalım.
Top. Ah, Scoop, ışığı oraya tut.
Dikkatlice bakın, nerede olabilir?
Traktör?
<laughs> Bu kedicik.
Ha?
<laughs> Kedicik, korkmana gerek yok.
<laughs> Kedicik.
Scoop kediciye süt verecek.
<laughs>
İyi ki hışırtıyı çıkaran korkunç bir canavar değil de tatlı ve pofidik bir kedicikmiş.